Günaydın arkadaşlar. Bugün heyecanla beklediğim paketim geldi. Tabii ki bu paketim benim Iğdır'dan Ee, geliyor sağ olsun. Bizim Iğdır'ımızda Hacı Metin abimiz var. Ona bir telefon ettiğimiz an bizim teşekkür ediyorum ki bütün ihtiyaçlarımızı şöyle erzak olarak ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Hacı Metin kardeşimiz Iğdır'da çok tanınan, çok bilinen bir aktarımızdır. Yani şifa kaynağı bir dükkanı var. Sağ olsun kırmıyor bizleri ve ben birkaç tane malzemem ek. Aman Allah'ım. Hacı Bey çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun. İşte bu benim dünyam. Bu benim dünyam. Bunu ezmemem lazım. Şimdi bu rica etmiştim varsa bana ne olur bahçenden biraz gönder diye. İşte sevgili arkadaşlarımız, bu bizim yemeklerimizde veya şifa kaynağı olarak, çerez olarak yediğimiz terhun otu dediğimiz bu. Bunun maalesef ki tam olarak bilmiyorum ama yıllardır bildiğim bunun tohumunun olmaması. Şu şekilde süpürge otuna benziyor ve bunu tarhanada da Ege kısmında tarhana yaparken de kullanıyorlar. Ve orada tabi dağlarda topluyorlar çöl. Yalnız biz bunu Azerbaycan, Nahçıvan, Iğdır, hep bunu ben toprak altında böyle toprakta kökten büyütüldüğünü, yürüdüğünü biliyorum. Ve terhun dediğimiz otumuz budur. Hacı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Dört gözle beklediğim terhun otum geldi. İnşallah bunu büyütür, çoğaltabilirim. Ve ayrıyeten diğer erzaklarıma bakayım. Evet, tohum istemiştim. Ee, burada reyhan, sebzi ve merze tohumu var. Öyle rica etmiştim. Bana hatta çok az gönderecekti. Olmaz dedim, biraz fazla gönder. Bu tohumların bir özelliği, yani birkaç tane ekmeniz yeterli oluyormuş. Ben çok ekiyormuşum bu zamana kadar. Çok az ekmem lazım.
Ve bu da bizim kepleme dediğimiz, burada yedi sekiz tane karışım var. Bu keplemeyi biz genelde kuymaklarımızın üzerine koyuyoruz. Kuymak yaparken onun üzerine döküp yiyoruz. Ama onun haricinde Metin Bey'in de bana önerisi ve ondan sonra ben sürekli o şekilde yapıyorum. Yapmış olduğum bunu çayını içiyorum. Bunu sütle, sıcak sütle karıştırdığımız zaman salep kıvamında buram buram tarçınlı bir koku yayıldı mutfağa diyebilirim. Ee, sütle karıştırıp içiyorum. Sıcak suyla, e, su, sıcak su koyup içiyorum. Koyduğum sadece bir tatlı kaşığı, hani ölçü olarak bir tatlı kaşığı koyuyorum. Ve çocuklarım özellikle grip veyahut da bir e, kırgınlık yaşadıkları zaman hemen anne senin Iğdır çayından bana getirir misin, hazırlar mısın diyor. E, bunu da arkadaşım için istemiştim. Ve bu da iğde tozu. Şimdi Metin Bey bunu senelerdir tükettiğini söylüyor ve çok da sağlıklı olduğunu, özellikle kemikler için, eklemler için çok çok sağlıklıymış. Bunun bir özelliği, bunu makinede çekirdekleriyle e, tamamen çekirdeği, içinin kabuğu, her şeyle birlikte bunu makinede çekip un haline getiriyor. Yoğurdunuzun içinde içebilirsiniz veya kaşık kaşık ağzınıza alabilirsiniz. Bu da iğde tohumum, iğde tozum pardon. Ve bizim her yemeğimde söylediğim işte lepemiz bu. Nohut kırı dediğim lepemiz bu. Ve lepem bitmek üzereydi. Şöyle bir buçuk kilo kadar da ondan takviye olarak istedim. Ve sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Hacı Bey benim, benim için şu da çok önemliydi ve bu e, siyah reyhan, yani renkli reyhan dediğimiz ve sebzi dediğimiz e, yemeklerimizde, genelde et yemeğimizde kullandığımız frenk soğanı diye adlandırılıyor. Ve ayrıyeten de merze, reyhan merze ikisi kardeştir. Bütün gene köftelerimizde, sulu köftemizde olsun, ben yaprak sarmamda da kullanıyorum. Ve e, terhunum, şey merzem ve benim çok çok özel terhunum. Teşekkür ediyorum tekrardan Hacı Bey size. Ve Iğdır'a gittiğiniz zaman baharatçı Hacı Bey, Hacı Metin dediğiniz zaman sizi herkes eliyle koymuş gibi götürür ve çok da sevilen bir arkadaşımızdır, bir dostumuzdur, aile dostumuzdur. Var olsun, bana bunları bir aloyla ricamı kırmadı, hemen paketledi gönderdi.
Ve bu benim için çok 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 özel bir sürpriz oldu. Teşekkür ediyorum tekrardan. Hani derler ya, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür. Gidemesem de sağ olsun kıymetli sevgili dostlarım beni yad edip bu şekilde benim eksiklerimi gideriyorlar. Bir yıl kadar oldu gidemiyorum ama böyle de kıymetli dostlarımız bizlere şöyle paketlerimizle birlikte siparişlerimizi göndermiş oluyorlar ve benim için bu çok çok önemliydi. Terhunumu da istemiş oldum. Hani derler ya, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür. Gidemesem de sağ olsun kıymetli sevgili dostlarım beni yad edip bu şekilde benim eksiklerimi gideriyorlar. Bir yıl kadar oldu gidemiyorum ama böyle de kıymetli dostlarımız bizlere şöyle paketlerimizle birlikte siparişlerimizi göndermiş oluyorlar ve benim için bu çok çok önemliydi. Terhunumu da istemiş oldum.